Hanımefendiler, beyefendiler, şu anda çok enteresan bir şey oluyor. Gece saat on iki ve ben Abu Dhabi'ye geldim. Buradaki Grand Mosque'u gezmeye. E, dünyanın en büyük camilerinden bir tanesi ve gece özel turlar yapılıyormuş. Beni de arkadaşım buraya getirdi ve şimdi onunla birlikte, e, şey yapacağız, gezi yapacağız.
It's not allowed to make a vlog in here, please.
What?
It's not mm, allowed to make a vlog here, sir.
Loudly. Okay.
It's not allowed.
Okay. Tour guide'ımızı aldık. Şimdi buradan ziyarete başlıyoruz. Büyük Grand Mosque. Saatlerimiz on ikiyi on geçiyor gece. Gece seferinde camiye girmek paraymış. You are close to before the visit. Otomatik haritalandırması var. Yan tut diyor. Bakın çok güzel, dehşet bir ekranı var. Hoşuma gitti yani şu elimdeki alet. Şimdi buradan yukarı çıkıp, eee, camiye başlayacağız. Şimdi camiye giriyoruz. Tolerance Path, tolerans hattı demek. Farklı dinlere, ırklara, hepsine göstermemiz gereken toleransı işlemişler. Bence burada güzel bir metafor var. Bakalım neler hazırlamışlar. Kraliçe Elizabeth'in geldiği bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren yirmi yıl sürmüş bir camiymiş ve içinde golf arabasıyla seyahat ediliyor. Gerçekten çok enteresan. Abu Dhabi Emirliği'nin, yani başkentin eski kralının hayaliymiş. İçeri ve avlusuna girdiğiniz zaman tek hissettiğiniz şey gerçekten inanılmaz bir huzur. Ben bu videoyu çektiğim zaman Ramazan değildi. Ama Ramazan-ı Şerif'inizin ilk gecesini şimdiden tebrik etmek istiyorum. Rabbim hepimize bereketli, huzurlu, güzel bir Ramazan'da özümüze döndüğümüz, dinimizi yaşadığımız ve birbirimize sitayişle baktığımız, farklılıklardan lezzet aldığımız bir ay olmasını ve bunun da gelecekte devam etmesini hayırlı kılsın. Burada şimdi şeyde arkadaşlar çıktıktan sonra gerçekten o toleranstan yukarı doğru çıkınca Şeyh Zayed, yani Dubai'nin, e, kurucusuna atanmış bir, bir cami ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin dünyaya vermek istediği bir ikonik simge, bir, e, insanlığa davet olduğunu söylüyorlar. Gerçekten çok etkileyici.
Yani Dubai'ye gelen insanların buraya İslami bir sebeple değil, gerçekten şey anlamında gelmesi lazım. Onu hissedebilmek için gelmesi lazım. O çok beni şu anda etkiledi. Çünkü burada gerçekten söylüyorum, arkamdaki bu grup, onu söylemeyeceğim. Lady Boy var. Onlardan gelmişler. Bir turist kafilesi var. Şey, Connection Flight'ını e, yani aktarmalı uçuşu sırasında buraya gelmişler var. Beni buraya Taylandlı bir arkadaşım getirdi. E, ve kendisi yani herhangi bir dine mensup değil. Ama şu anda insanlığın birbirine olan toleransını e, arttırıcı neler yapabiliriz bakıyorlar. Çok güzel. Yine bu teoriden yola çıkarak caminin tasarımında İngiliz tasarımcılar çiçeklerden ilham alarak ve Arap coğrafyasında ve İslam'ı simgeleyen simgelerle yapmışlar. Şu anda da dünyanın yek parça en büyük şeylerinden bir tanesiymiş. Şimdi burada yürürken e, ses kaydını sonradan ekliyorum üstüne. Gördüğünüz bu çiçek desenlerinin tamamı el emeği, göz nuru ve hiçbiri boya değil.
Pieces.
Hepsi böyle küçük küçük mermerlerin kesilerek çiçek formatına geçirilmiş muazzam desenler. Bunlardan binlerce var bütün her yerde. İnsan gerçekten hayret ediyor. Şimdi burası da e, tamamen girer girmez insanı gerçekten büyüleyen bir atmosfer. Yine el emeği, göz nuru yapılmış ve böyle girdiğiniz zaman da burasına da barış meydanı diyorlar. E, normalde namaz kılınıyor burada. Özellikle bayram zamanlarında bütün herkesin bir araya geldiği, caminin e, selamlığı ve barış kapısı olarak söylenen bu yerde e, sanki başka bir dünyaya geçmişiz ve orada teleport olmuşuz gibi. E, ya tabii ki mimari yerler insanlara çok farklı şeyler hissettirilebiliyor. Ama camiye girerken burada net olarak sanki böyle bir huzurun işlendiği ve yürürken insana çok iyi gelen bir yapısı olmuştu. E, o da be- beni çok mutlu etmişti açıkçası. Gerçekten çok güzeldi. Caminin içine girdiğimiz zaman bu yerdeki platformlar gece için konuluyor. Gündüz normalde burası bir cami. Gece ufak bir bedel ödeyerek tur eşliğinde gezebiliyorsunuz. Müslüman olsanız da bu bedeli sizden istiyorlar.
E, tam olarak buraya geldiğiniz zaman işte mihrap, minber e, gibi terminolojileri anlatan bir e, yer var. Bizim Osmanlı kültüründen daha farklı bir konsepti var caminin. Acayip yalın ama bu yalınlığın içerisinde müthiş bir kompleks, bir e, el işçiliği var. Gerçekten bu cami on yıllık, yirmi yıllık diye yapılmamış. Belki beş yüz altı yüz sene sonra bizdeki Sultanahmet'in gibi bir his katsın diye yapılmış. Onu anlıyorsunuz. Yani çok acayip paralar ödenmiş yapılırken. Bugüne kadar gezdiğim camiler içerisindeki en nezaketli, en naif, en kibar olanı olduğunu söyleyebilirim. Yine aynı şeylerden geçerken bu sefer bizden bir esinti var. İznik çinisi konmuş. Çünkü Osmanlı'nın yadigarı olan bu mavi İznik çinileri köşeyi süslüyor. Bahsettiğim bu binlerce çiçek her yerde gerçek mermer olarak devam ediyor. Bir sayısı vardı ama tam olarak hatırlamıyorum. Maalesef tur rehberleri her yerde konuşamadığımı benim burada gösteriyor ama gerçekten çok etkilenmiştim. Ben tabii şey dedim insanlara. Burada da bakın bir, iki tane karşılama bölümü var. Yine çok ince detaylarla bezenmiş. E, turistlere e, üstlerini örtmeleri için e, birer başörtü hediye ediyorlar gece geldiklerinde. Avizeler Murano Adası'ndan gelmiş. Halı yine bir e, Türk e, halısı. Dünyanın yekpare en büyük halısı olarak Guinness Rekorlar kitabına geçmiş. E, gerçekten ucu bucağı yok. Orada rakamlar vardı. Buradan öteki tarafa kadar yekpare halı dokunup buraya getirilmiş ve ondan sonra da bulaştırılmış. Şimdi ben burada tam anlatırken yine e, ses çıkartamazsın dediler. O yüzden ben de böyle
O yüzden arkadaşlar bu sessiz tur şu anda bitti. Vlog çekmesine izin vermiyorlar. Konuşmanıza izin vermiyorlar. O yüzden konuşuyoruz. Böylelikle beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı
yüzde iki şarjımla son çekimleri yapıyorum. Vay vay vay. Hoşça kalın.